Logaritma nedir? Logaritma aslında üstel fonksiyonların tersidir. Yani on üzeri üç eşittir bin diyorsak, logaritma bize binin on tabanına göre logaritmasını üç olarak verir. Bu şekilde düşünebiliriz. Log on bin üç çünkü yüz üçten bin yani logaritma bir sayıyı elde etmek için tabanı kaç kere kendisiyle çarpmalıyız sorusunun cevabıdır. Logaritmanın en ilginç özelliklerinden biri şudur. Log a x b e log a bis log b. Bu ne demek? İki büyük sayıyı çarpmak yerine logaritmalarını alıp toplarsanız işlemi çok daha kolay yaparsınız. Bu özellikle eski hesap makinelerinde ve mühendislik hesaplarında hayat kurtarıcıydı. Logaritmanın gerçek hayattaki kullanım alanlarından biri de Richter ölçeğidir. Bu ölçek depremin büyüklüğünü logaritmik olarak ölçer. Yani şöyle bir durum ortaya çıkar. Richter ölçeğine göre altı büyüklüğündeki bir deprem, üç büyüklüğündeki bir depremden sadece iki kat değil, tam bin kat daha şiddetlidir. Çünkü fark üç birimdir. yüz bin gördüğünüz gibi logaritma sadece bir matematik konusu değil, aynı zamanda doğayı, bilimi ve teknolojiyi anlamamıza yardımcı olan güçlü bir araç.